Üç gerilim aralığı olan şekildeki voltmetre için R1, R2 ve R3 değerlerini bulun denmiş. Burada hareketli bir bobin var. Bu bobinimizin iç direnci 10 mV bölü 2 miliamperden 5 ohm olarak bulunmuş olur. Buradaki R1 direncimizi bulmak istiyoruz. Şimdi buradaki R1 direnci ile bobin birbirine seri oldukları için bunların dirençleri toplanır ve dolayısıyla direnç de nedir? Gerilim bölü akımdır. Burada 50 voltluk bir aralık olduğuna göre 50 volt bölü akımımız da 2 miliamper olduğu için onu 2 miliampere böldük ve 25 kilo ohm olarak şunun ikisinin toplamını bulmuş olduk. O halde buradan R1'i nasıl buluruz? 25 kilo ohm 25.000 ohm olduğuna göre bobinin iç direnci de 5 ohm olduğu için bunu çıkardık ve R1 direncimizi 24.995 ohm olarak bulmuş olduk. Şimdi şuradan 100 voltluk okuma aralığı için bizim direncimiz nedir? R2 artı R1 artı bobinin iç direncidir. Bunu da V bölü I'den hesapladığımız zaman okuma aralığımız 100 volt bölü zaten akımımız her seferinde aynı sabit 2 miliamper. İşlemimizi yaptığımız zaman 50 kilo ohm olarak bulmuş oluruz şunun üçünün toplamını. Peki bunun üçünün toplamı 50 ise şunun ikisinin toplamı da 25 ise o halde R2 nedir? 50 eksi 25'ten 25K olarak bulunmuş olur. <clears throat> Şimdi şuradan R3, R2 ve R1'in toplamına bir de şuradaki bobinin iç direncinin toplamını eşitlediğimiz zaman ölçüm aralığımız olan 200 volt bölü zaten akımımız sabitti 2 miliamper. Bunu oranladığımız zaman 100 kilo ohm olarak bulmuş oluruz. Şunların dördünün toplamı 100 kilo ohm ise ve şunların üçünün toplamı da 50 kilo ohm ise 100'den 50'yi çıkardığımız zaman 50 kilo ohm olarak biz R3'ün değerini bulmuş oluruz. Şimdi bu voltmetremiz 100 volt terminali ile şuradaki 100 volt terminali ile ortak ucu arasına 500 kilo ohmluk bir direnç bağlanmıştır. Bu voltmetre ortak ve 200 volt terminalleri kullanılarak bilinmeyen bir gerilime bağlanıyor ve şuradaki hareketli bobinde 188 volt okunuyor. Bilinmeyen gerilim nedir diye bize sormuş. <clears throat> Şimdi madem ki 188 volt okunmuş, bizim ölçme aralığımız da 200 volt olduğuna göre 188'i 200'e bölüyoruz. Tamamen burada 200 voltluk bir gerilim uygulanmış olsaydı ne olacaktı? Bizim buradaki <clears throat> hareketli bobinimizin üzerinden 2 miliamper geçecekti. O yüzden 2 çarpı 188 bölü 200'den hesapladığımız zaman bobinimizin üzerinden 1,88 miliamper geçmiş olmalı ki 188 volt değerini göstersin ibremiz.
O halde şimdi şuradaki V1 değeri nedir? Şunun üzerinde düşen gerilimdir. Aynı zamanda bunun üzerinde düşen gerilim şu 3 direncin üzerinde düşen gerilim toplamıdır. Bunların hepsinin toplamını bir öncekinde hesaplamıştık hatırlarsanız. 50 kilo ohm'du. O halde 50 kilo ohm çarpı şuradaki bobinden geçen akım da 1,88 miliamper olduğuna göre 10 üzeri eksi 3 ile 10 üzeri artı 3 birbirini götürdü. 50 ile 1,88'i çarptığımız zaman şurada 94 voltluk bir gerilim düştü. O halde şuradaki 500 kilo ohm'un üzerinde de 94 voltluk bir gerilim düşmüş oldu. O halde şuradaki 500K'lık dirençten geçen akım nedir? Onun üzerinde düşen gerilim olan 94 volt bölü direncimiz olan 500K idi. Yani 0,188 miliamper de bunun üzerinde düşen gerilimmiş. O halde şuradaki 50K'dan geçen akım nedir? Buradan geçen akımın bir kısmı buraya, bir kısmı da buraya dağıldığına göre şuradan geçen akımla buradan geçen akımın toplamı bize 50K'dan geçen akımı verecektir. 0,188 ile 1,88'i topladığımız zaman 2,068 miliamperlik bir akım geçiyormuş bunun üzerinden. Peki o zaman biz buradan bilinmeyen direnç gerilimimizi nasıl hesaplayabiliriz? Şurayı hesaplamıştık. Bunların üzerinde 94 volt düşüyor idi. Peki buradaki 50 kilo ohm'un üzerinde düşen gerilim nedir? 50 kilo ohm yani 50 çarpı 10 üzeri 3. Buradan da üzerinden de 2,068 miliamper geçtiğine göre 2,068 çarpı 10 üzeri eksi 3 işlemimizi yaptığımız zaman 197,4 voltmuş buraya bağlanan bilinmeyen gerilimimiz ve dolayısıyla buna bağlı olarak da bizim şuradaki hareketli bobinimiz de bunu 188 volt olarak ölçmüş. <clears throat> Şimdi diyor ki buradaki 200 volt terminaline en fazla kaç voltluk bir gerilim kaynağı bağlanabilir? Buradaki en fazla dediği yani şuradaki ölçüm aralığımız 200 volt olduğuna göre şuradaki ibremizin 200 volt göstereceği değeri sormuş olmak istiyor. Çünkü daha fazla bir gerilim bağlarsak bu sınırın dışına çıkmış olacaktır. <clears throat> Şimdi bizim I bobinimiz 2 miliamper olacak. Yani şuradan 2 miliamper geçmeli ki bu tam ölçek okumasını yapsın ve 200 voltu gösterebilsin. Şimdi o halde şuradaki V1'imiz nasıl olacak bizim? <clears throat> V1 değerimizi bulmak istediğimizde biliyorsunuz V1 hem 500K'nın üzerinde düşen gerilimdir hem de şuradaki 3 direncin üzerinde düşen toplam gerilimdir. Şu 3 tane direncin toplamı 50K olduğuna göre onu buraya yazdık. Akımımız da 2 miliamper olduğuna göre şuradaki 10 üzeri eksi 3 ile şuradaki 3 tane 0 birbirini götürdü ve dolayısıyla 100 volt olarak biz V1'i bulmuş olduk. <clears throat> Peki şunun üzerinden geçen akım nedir? Madem ki bunun üzerinde 100 volt düşüyor, direncimiz de 500K ise yani 500.000 ohm bu kadarlık bir amper geçiyordur.
Alt taraftaki 3 tane sıfırı silersek bunu miliamper cinsinden ifade etmiş oluruz. 100'ü de 500'e böldüğümüz zaman 0.2 çıkar. Demek ki şuradan geçen akım 0.2 miliamper imiş. <clears throat> Peki bunun üzerinde düşen gerilim nedir? Önce akımı bulalım. Bunun üzerinden geçen akımın bir kısmı buraya, bir kısmı buraya gitti. Şuraya giden akım 2 miliamperdi. Şuraya giden akım da 0.2 miliamper olduğuna göre o halde bunun üzerinden geçen akım nedir? 2 artı 0.2'den 2.2 miliamperdir. Biz bunun direncini ve akımını bildiğimize göre bunun üzerinde düşen gerilimi hesaplayabiliriz. O da nedir? <clears throat> 50.000, çünkü bu 50K olduğuna göre 50.000 ohm'dur. Üzerinden geçen akım da 2.2 miliamper olduğuna göre 2.2 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. 10 üzeri eksi 3'te 3 tane 0 götürdü. 50 ile de 2.2'yi çarptık. 110 volt bunun üzerinde düşen gerilimdir. Şurada da 100 volt düşüyor idi. O halde 100 ile 110'u topladığımız zaman 210 volt eder. Demek ki şu 200 voltluk terminale biz 210 voltluk bir gerilim uygularsak şuradaki hareketli bobinimiz tam ölçme olan 200 volt değerini gösterir.